Bu pandemi olayından sonra ülkemizin çok ekonomik sıkıntılar çektiğini tabii ki hani hepimiz görüyoruz. Hele de öğrencilerimiz hani çok sıkıntı çekiyorlar. Biz de yani buradaki halkımıza bir destek amaçlı bu kampanyayı başlatmak istedik. Hani durumu olmayan öğrenciler için. Onlara destek için uğraşıyoruz. Her okuldan dörder beşer tane durumu olmayan öğrencileri ücretsiz tıraş etmek istiyoruz. Hani onlara da bir katkı sağlamak için bu kampanyayı başlattık. Daha önce bu kampanyayı başlatmıştık. Yalnız araya pandemi girdiğinde bu kampanyayı durdurmak zorunda kalmıştık. Çünkü okullar kapanmıştı. Yüz yüze eğitim bitmişti. O yüzden şu an okullar açıldı. Biz de bu kampanyayı tekrardan devam ettirmek istiyoruz. Yalnız sadece Muratlı içi değil, çevre köylerinden de başladık bunu. Tabii yeri geldi, öğrenci zamanlarımızda biz de tıraş olacak parayı da bulamıyorduk. O yüzden o günlerden esinlenerek biz de bu kampanyayı yapmaya başladık.